Merhaba Fenerbahçe taraftarı, favori Fenerbahçe takımımızdan yeni haberlerle karşınızdayım. Hadi habere son Fenerbahçe transfer haberleri büyük Avrupa kulüplerinin dikkatini çekiyor. Bu sezon tüm maçları kazanan kulüp, büyük Avrupa kulüplerinin ilgisini çeken Ferdi Kadıoğlu'na ilgi gösteren bir Avrupa kulübünün büyük bir teklif hazırlığında olduğunu gösteriyor. İşte detaylar. Fenerbahçe, yaz transfer döneminde sürpriz yaparak yükselişini sürdürüyor. Birçok yıldızı kadrosuna katan takım, uzun süredir ulaşamadığı Süper Lig şampiyonluğunu hedefliyor. yirmi yedi puanla liderlik eden ve dokuz maçta dokuz galibiyet elde eden Fenerbahçe, sezon başına etkileyici bir başlangıç yaptı. Son haftalarda ise oynadığı on yedi resmi maçı da kazandı. Takımın bu başarısında büyük payı olan İsmail Kartal, transferlerde öne çıkarak Dusan Tadic, Edin Dzeko ve Sebastian Szymanski gibi oyuncuların katkılarıyla takımının elli gol atmasını sağladı. Ancak Fenerbahçe'nin yükselişi büyük Avrupa kulüplerinin dikkatini çekti. Kulüp oyuncularını dikkatle izleyen gözlemciler raporlarını takımlarına sundular. Sonuç olarak, dev İtalyan kulübü Milan, Ferdi Kadıoğlu'na ilgi gösterdi. Napoli daha önce yaz transfer döneminde Ferdi'yi kadrosuna katmayı denemiş ancak başarılı olamamıştı. Şimdi ise Milan, iki bin yirmi dört yılına kadar tamamlamayı umduğu yirmi milyon avroluk bir teklif hazırladı. Fenerbahçe, UEFA Konferans Ligi ve Süper Lig'deki başarısının ardından oyuncuyu rekor bir fiyatla satmayı düşünüyor. Ferdi'nin çeşitli mevkilerde oynayabilme yeteneği, Milan'ın ilgisini artırıyor. Ferdi Kadıoğlu, Fenerbahçe ile şampiyonluk yaşadıktan sonra kulüpten ayrılma isteğinde. Şu anki piyasa değeri on yedi milyon avro. yirmi dört yaşındaki futbolcu kariyerine Hollanda'da başladı ve N E C Nijmegen'den Fenerbahçe'ye transfer oldu. Bu sezon on üç maça çıktı, bir gol attı ve bir asist yaptı. Eğer gerçek bir Fenerbahçe taraftarıysanız kanala abone olun.